Video Etkisi YouTube kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte elden dolar nereden alabilirsiniz, nakit dolar nasıl alınır o bir konuyu işleyeceğiz. Şimdi nakit dolar aslında resmi olarak yapılamayan bir işlem. Elden dolar almak resmi olarak olmuyor. Dolar alınıp satarken bu işlemlerin her biri için devlet haberli işlem yapılması gerekiyor. Elden dolar alınıp satılan kişileri genellikle sokak aralarında oluyor. Siz döviz bürolarından, kamu bankalarından, özellikle özel bankalar, banka A T M'leri ve bazı kuyumcular üzerinden alabilirsiniz. E, dolar bankalardan, A T M'lerden dediğim gibi alınıyor. E, bu videoda da en ucuz dolar nereden alınır, dolar satın almak ve satmak hakkında merak edilenler hakkında video çekmek istediğimiz için paylaştık. Umarım sizlere yardımcı olabilmişizdir arkadaşlar. Videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.